Merhaba güzel beşinci sınıf öğrenci arkadaşlarım benim. Evet arkadaşlar, en son bu beceri temelli matematik sorularında hangi ünitede kalmıştık? Bakın e, kanalımı incelerseniz beşinci üniteye kadar atmıştım. En son beşinci ünite veri işleme, uzunluk ve zaman ölçme konusunda kalmıştık arkadaşlar. Buraya kadar olan kısımları hep çözdük. E, kanalımızda araştırıp bulabilirsiniz. E, anlatımımızı beğeniyorsanız onları baştan itibaren takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar beşinci ünite beceri temelli sorular, yani Milli Eğitim sitesinde, O D S G M'de ve M E B'in sitesinde bunlar var. Bunlara bakın. E, beceri temelli sorulardan hepsini çözüyoruz. E, beşinci sınıfla ilgili de atmaya çalışıyoruz. Türkçe, matematik, fen, İngilizce, din hepsinden atmaya çalışıyoruz. E, bütün sınıflardan faydalı olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olun, beğenin, e, takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar gelecektir güzel çocuklar. Şimdi arkadaşlar bakın birinci soruda bana ne diyor? Beceri temelli sorular. İnternette, e, Milli Eğitim internet sitesinde var. Aşağıya da bırakıyorum P D F'yi arkadaşlar. Önceki videoları da buraya sağa sola bir yere linklerini bırakıyorum. Bunları inceleyebilirsiniz güzel çocuklar. Bakın. Şimdi arkadaşlar birinci soruda bana ne diyor? Aşağıda bir harita uygulamasında kale ile merkez arasındaki ulaşım süresiyle ilgili bilgiler verilmiştir. Arkadaşlar bana bakın üç tane bilgi vermiş. Tamam mı? Yürüme, yürüme yani kaleden merkeze gitme. İşte kale şurada arkadaşlar. Çok da önemi yok bunların. Merkez de şurada. Buradan şuraya gidiş de diyor. Yürüyerek yedi saat on sekiz dakikada gidilir. Toplu taşıma araçlarıyla bir saatte gidilir. Araç ile kendi aracıyla otuz iki dakikada gidilir diyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu bilgiyi öğrendikten sonra Kerem ne yapmış? Merkezden kaleye doğru Kerem yürüyerek gitmiş arkadaşlar. Kerem yürüyerek, Erdem kendi aracıyla gitmiş ve Aysun toplu taşıma aracıyla aynı anda yola çıkmıştır. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın aynı anda yola çıkmıştır. Üçü de uygulamada belirtilen sürede kaleye ulaşmıştır. Kerem kaleye on beşte saat üçte yani on beş sıfır sıfırda ulaştığına göre Erdem ve Aysun'un kaleye ulaştığı saatler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor bana arkadaşlar soruda. Bakın güzel çocuklar, bunlar e, burada nereden yola çıkacağım? Kerem arkadaşlar kaleye on beşte saat on beşte ulaştığına göre Kerem ne ile gitmişti? Kerem yürüyerek gitmişti. Peki yürüyerek e, kaç saatte ulaşılıyor? Yürü yedi saat on sekiz dakika. O halde ben Kerem'in ulaştığı saat olan saat on beşten yedi saat on sekiz dakika öncesini bulursam hepsinin üçünün de çıktığı zaman dilimini, çıktığı saati bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi o halde on beşten yedi on sekizi çıkartalım. Peki arkadaşlar bakın sıfır sıfırdan on sekiz çıkmaz. Biz bu durumda şunu yapmamız gerekir. Saat on beş sıfır sıfır arkadaşlar biz E, nasıl ifade edeceğiz biliyor musunuz? on beşten hani normalde bir onluk alıyorduk ya, artık bir altmışlık alacağız. Çünkü bir saat altmış dakika olduğu için sağ tarafa bir altmış dakika aldım arkadaşlar. Bakın şu on beş saatin içinden bir altmış dakikayı buraya koydum. Burası bir saat azalarak on dört oldu. Bakın gösterdim. Burası altmış dakika arttı. Burası on beşten on dörde bir azaldı. bir saat azaldı. Yani bunun içindeki bir saati yan tarafa altmış dakika olarak vermiş oldum. Güzel çocuklar. altmıştan on sekiz çıktı arkadaşlar. kırk iki, on dörtten yedi çıktı yedi. Yani yedi saat yediyi kırk iki geçe üçünün de yola çıktıkları ortak saat dili, dilimidir arkadaşlar. Ortak saattir. Artık gerisi çok kolay. yedi, üçü de arkadaşlar yedi kırk ikide çıktı. yedi kırk ikide, yedi kırk ikide. Peki Erdem kendi aracıyla gittiği için otuz iki dakika sürecektir değil mi? E, ki Aysun toplu taşımayla gittiği için bir saat sonra, bir saat sonra varacaktır. Şimdi bakın burada ben size yaptım sizin için. Erdem yedi kırk ikide yola çıktı arkadaşlar. Daha doğrusu hepsi çıktı o şekilde. otuz iki dakika sonra e, saat kaçta varır? E, kendi aracıyla. Toplayacağım. iki, iki daha dört, dört, üç daha yedi, yedi yetmiş dört yaptı. yetmiş dört arkadaşlar fazla olduğu için bakın e, bunu ben nasıl ifade edebilirim? altmış artı on dört şeklinde. Neden altmış? Çünkü altmış dakika yani yetmiş dört dakika altmış dakika artı on dört dakika şeklinde yazarım. Bu altmış dakikayı bir saat olarak yan tarafa verdim. yedi, bir saat arttı sekiz saat oldu. on dört dakika on dört dakika. Demek ki Erdem sekiz on dört geçe varacak arkadaşlar. Aysun ne yaptı? yedi kırk ikide yola çıktı. bir saat sonra varıyor. Toplu taşımayla gidenler. Topladım arkadaşlar. sekiz kırk iki oldu. Aysun da sekiz kırk ikide. Peki benim cevabım hangisi arkadaşlar? Bakın B şıkkı Erdem sekiz on dört, Aysun sekiz kırk iki. Burada birinci soru bitmiş oldu. Şimdi buna bakalım güzel çocuklar. İkinci soruda bana ne diyor? Bakın. Buna göre Uzunhisar'dan Aksu'ya doğru yola çıkan bir araç e, ne diyor? Bir araç yol üstünde aşağıdaki levhalardan hangisiyle karşılaşabilir diyor arkadaşlar. Bakın ne bilgiye bakıyorum. Bakıyorum. Yol üzerinde yerleşim yerlerine ne kadar mesafe kaldığını gösteren levhalarda uzaklık birimi olarak kilometre kullanılır. Uzunhisar'la Yeşilkent arasındaki uzaklık yüz on sekiz kilometre, Yeşilkent ile Aksu arasındaki uzaklık altmış üç kilometredir. Bakın arkadaşlar ben size burada şekille bunu çizmeye çalıştım dediği şeyi. Mesela Uzunhisar şurada olsa, Aksu burada olsa arada Yeşilkent vardır. Uzunhisar'dan Yeşilkent'e yüz on sekiz kilometre, Yeşilkent'ten Aksu'ya altmış üç kilometre vardır. Mesela şurada bir tabela denk gelse e, burada şuna kalan mesafe, buna kalan mesafe. Buradan neyi öğreniyorum? Yani Aksu'ya kalan mesafe her zaman Yeşilkent'e kalan mesafeden daha büyük olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Bakın Aksu'ya kalan mesafe X mesela e, Yeşilkent'e kalan mesafeden her zaman büyük olmalı. Şundan dolayı. Bunu görüyorsunuz değil mi?
O halde tamam, Uzunhisar'dan Aksu'ya gidebilmek için Yeşilkent'ten geçmek gerekmektedir. Yani Uzunhisar'dan arkadaşlar Aksu'ya gitmek için Yeşilkent'ten geçmek gerekmektedir diyor. Buna göre Uzunhisar'dan Aksu'ya doğru çıkan bir araç yol üstünde aşağıdaki levhalardan hangisiyle karşılaşabilir? Arkadaşlar bakın C ve D şıklarını direkt eledim ben. Neden? Çünkü diyor ki bana bak Yeşilkent yetmiş sekiz, Aksu altmış üç olmadı. Yani Yeşilkent'e kalan mesafe hiçbir zaman Aksu'ya kalan mesafeden büyük olamaz. Çünkü Yeşilkent daha önce geliyor. Daha kısa mesafe var burada. Bak Yeşilkent burası, Aksu burası. Mutlaka Aksu büyük olmalı. Yeşilkent seksen üç, Aksu otuz olmadı arkadaşlar. Bakın bu olmadı, bu olmadı. C ve D şıkları gitti. seksen üç otuzdan büyük olduğu için yani Yeşilkent'e kalan mesafe kesinlikle olmaz. Çünkü Aksu'ya kalan uzaklık her zaman Yeşilkent'ten büyük olmalıdır diye ben burada not düşmüşüm. Peki A, B şıklarını inceleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Yeşilkent, e, şuna bakalım. B'ye bakalım. Yeşilkent otuz, Aksu seksen üç. Arkadaşlar şöyle bir tabela olabilir. Bakın tabela burada. Uzunkent, Yeşilkent, işte Aksu. Tamam arkadaşlar, tabela burada diyelim. Bak seksen üç kilometre buraya kalmış diye ben ayarladım. Aksu'ya seksen üç var. Yeşilkent'e otuz var. Bu şekilde. Peki aradaki fark seksen üçten otuzu çıkarınca elli üç çıkıyor. elli üç olmadı arkadaşlar. Yeşilkent'le Aksu arası altmış üç olmalıydı. B de gitti. Cevap A'dır zaten. A'yı inceliyorum. Bakalım doğru mu? Tabela diyor ki altmış sekiz. altmış sekiz Yeşilkent'e var. Aksu'ya yüz otuz bir var. Evet, yüz otuz bir varsa yüz otuz birden ben altmış sekizi çıkartırım arkadaşlar. Ne kalır? altmış üç kilometre kalır. Zaten bana da o şekilde verilmişti. altmış üç kilometre verilmişti. E, yani bu uygundur. Bana verilen bilgilere göre uygundur. Çıkararak buldum güzel çocuklar. Hemen üçe geçtim arkadaşlar bakın. Üçüncü soruda ne diyor? Evet. İşte burada şekillerin çevre uzunluğu hesaplanırken bütün kenar uzunlukları toplanır. Dila çokgen şeklindeki renkli kartları aynı renkte iki çokgenin kenarları yan yana gelmeyecek biçimde birleştirerek bir dikdörtgen oluşturmuştur. Arkadaşlar bakın burada sarı, kırmızı ve yeşili kullandığı için artık şu tamamlayacağı üçgende bu üç renkten birini kullanmayacak. Bana şu bölge onu söylüyor. Tamam mı güzel çocuklar? Sarıyla çizdiğim bölge onu söylüyor. Aşağıda oluşturduğu bu dikdörtgenin son kart koyulmadan önceki görüntüsü verilmiştir. Buna göre Dila'nın koyduğu son kartın çevresinin uzunluğu ve rengi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın. İlk önce buraya bir dik üçgen şeklinde bir kağıt koyacak zaten. Bak bana burayı on üç santim vermiş. Şurası on üç. Cevaplardan da bakın burada on üç yazıyor zaten. Ben karaladım şimdi. Şurası on üç. Yani bu dik üçgeni ben buraya çıkarttım. Şurası diktir. Değil mi? Şurası diktir. Şimdi bunun dik kenarlarını bulalım arkadaşlar. Bakın burası yirmi santim ise şurası yirmiymiş. Burası on beş ise ben bakın şöyle yapalım. Burası yirmi ise burası da yirmi değil midir? Şurası da yirmidir. yirmiden on beşi çıkarttığımda şu kısa kenar ne kalır güzel çocuklar şurası? beş kalır. Değil mi? Şurası otuzmuş arkadaşlar. E burası on sekizmiş. Burası on sekizmiş değil mi?
otuzdan on sekizi çıkartırsam, yani bak şurası otuzsa burası da otuzdur değil mi? Burası otuzdur. otuzdan on sekizi çıkarttığımda on iki kalır. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. beş santim, on iki santim, on üç santim arkadaşlar. Hepsini topladım. Ne yaptı peki? Güzel çocuklar. otuz santim yaptı arkadaşlar. Bakın toplayın. Ee, on üç, on iki daha yirmi beş yapar. beş daha otuz yapar. otuz santim peki neyi yapamaz? Bakın otuz santimde iki tane var. Şıklara bakıyorum. Zaten şunlar elendi. otuz santim sarı olamaz arkadaşlar. Çünkü sarı yan tarafta var. Sarı şurada olduğu için hemen komşusu olarak sarı olamaz. Bana burada onu söylemişti. O yüzden otuz santim kahverengi olabilir. Denizli doğru cevaptır. Tamam, hemen geçtik dördüncü soruya. Evet arkadaşlar bakın iki tane çubuk almışlar bunlar. Kerem öğretmen Aysu ve Erdem isimli iki öğrencisine yetmiş ikişer santim uzunluğunda iki tel vermiştir. Aysu ve Erdem bu telleri büküp uçlarını birleştirerek aşağıdaki şekilleri oluşturmuştur. İşte Aysun şunu yapmış arkadaşlar. üç tane eşkenar üçgen yapmış yetmiş iki santimlik bir telle. Aynı şekilde Erdem ne yapmış? üç tane kare yapmış arkadaşlar. Burada yazıyor. Buna göre Aysun'un oluşturduğu üçgenlerin bir kenar uzunluğu ile Erdem'in oluşturduğu karelerin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden hangisinde verilmiştir diyor. Arkadaşlar yetmiş iki santim Aysun'un var mıydı? Vardı. üç tane eşkenar üçgen yapacak mı? Yapacak. Peki yetmiş ikiyi üçe bölerim. Bir tane eşkenar üçgenin çevresi yirmi dört olmalı arkadaşlar. Bakın yirmi dörttür, yirmi dörttür, yirmi dörttür. Peki eşkenar üçgenin özelliği neydi arkadaşlar? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. yirmi dördü üçe böldüm. sekiz, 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 sekiz olur. O zaman Aysun'un ne olmalı arkadaşlar? sekiz olmalı. A, B şıkları gider. Bakın bunlardan gitti. Peki Erdem'e geçtim şimdi. Erdem üç tane kare yapacakmış arkadaşlar. üç karenin, bütün karelerin özdeş olduğu için bunlar, değil mi? Özdeş diyor bakın. Özdeş ne demek? Aynı özelliği gösteren, aynı birbirine benzeyen, aynısının tıpkısı demek, tamam mı? Evet. Özdeş karelerin bir tanesinin çevresi nedir arkadaşlar? Yine yetmiş iki üçe bölerim. yirmi dört olacak, yirmi dört olacak, yirmi dört olacak. Peki karenin dört kenarı olduğu için ve hepsi birbirine eşit olduğu için yirmi dördü dörde bölerim. altı, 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 altı. Değil mi? Hepsi altı, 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 altı. Erdem'inki de altı olur arkadaşlar. yirmi dörde altı olur. Cevap Denizli seçeneğidir. Güzel çocuklar, hemen geçtim beşinci soru. Evet, burada bana diyor ki arkadaşlar teknoloji tasarım dersinde farklı çokgenler kullanılarak aşağıdaki rüzgar çanı hazırlanmıştır. Aşağıdaki grafiklerin hangisinde bu tasarımda kullanılan çokgenlerin sayıları doğru olarak gösterilmiştir? Arkadaşlar bir sayalım. Bakın üçgen kaç tane var? Üçgen. Değil mi?
Ee, bir, bir tane var arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. beş tane üçgen var. Dörtgene bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane dörtgen var arkadaşlar. Dört kenarı olan hepsini sayıyorum. Kimin dört kenarı olabilir? Paralel kenarın değil mi? Eşkenar dörtgenin, karenin, işte yamuğun, ne bunların hepsinin dört kenarı vardır arkadaşlar. Beşgenleri sayıyorum. Beşgenlere bakıyorum. Bir beşgen, bir, iki, üç, dört, dört tane de beşgen var arkadaşlar. Altıgenlere bakıyorum. Altıgenler nerede? bir, iki tane de altıgen var. Peki bana bu hangi şıklarda bu? Bu sayıları aklımda tutalım arkadaşlar. Bakın şu sayılar. Sayılarımız şunlar. Bunları saymıştım. Hangisinde var bu şıklar? Evet, A şıkkında görüyorum güzel çocuklar. Bakın üçgen beş tane. Tamam mı? Dörtgen on bir tane. Beşgen dört tane. Altıgen iki tane. Hemen A cevabım benim bulunmuş oluyor. Hemen ne yapıyorum? Hiç durmadan on altıncı değil altıncı soruya geçiyorum arkadaşlar. Güzelce. Bakın. Görüyorsunuz. Evet. Aşağıda bir havayolu firmasının sahip olduğu beş farklı uçağın uzunluk, yükseklik ve bir defada gidebildiği maksimum uzaklık yani menzil ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bir pilot bu uçaklardan arkadaşlar bakın Kanarya, Kartal, Atmaca, Şahin, Albatros. Bu uçaklar arkadaşlar bu uçak çeşitleri ne uzunluğu yani uzunlukları, yükseklikleri ve menzilleri bir defa gidebileceği e, menziller verilmiş. Bir pilot bu uçaklardan uzunluğu dört bin beş yüz santimetreden az. Arkadaşlar bakın uzunluğu bana ne olarak vermiş? Metre cinsinden vermiş. O halde biz bu dört bin beş yüz santimi metreye çevirmemiz gerekir. dört bin beş yüz santimetreyi metreye nasıl çeviririm? Santimetreden metreye yukarı doğru gidilir değil mi? Santimetre şuradaydı. İki basamak vardı. Mesela santimetre, desimetre, metreydi. Bir basamak, iki basamak. Her basamakta biz ne yapıyorduk? on ile bölünürdü. Yukarı doğru giderken bölüyoruz. Aşağı doğru gidiyorken her adımda on ile çarpıyoruz arkadaşlar. O halde ben bunu ne yapmam lazım? İki adım olduğu için yüze bölmem lazım. İki kere ona bölmem lazım. Yani ona böldüm, yüze böldüm, kırk beş metre yapar arkadaşlar. kırk beş metreden az olacak diyor. Tamam mı? kırk beş metreden az olanlara bakıyorum. Evet, bu Kanarya doğru, Kartal doğru, Atmaca doğru, Şahin ve Albatros yanlış arkadaşlar. Bakın bunlar elendi. Tamam mı? Neden elendiler? Çünkü kırk beş metreden fazlalar. Bunlar gitti ikisi. Şu an elendi. Yüksekliği on iki metreden fazla diyor. on iki metreyi bakın arkadaşlar yüksekliği santimetre cinsinden bana verdiği için santimetreye çevirmem gerekir. Metreyi santimetreye nasıl çeviririm? bir metre yüz santim olduğu için bakın burada bana bilgilerimi vermiş zaten. bir metre yüz santim olduğu için yüz ile çarpılır değil mi arkadaşlar? on ikiyi yüz ile çarptım, bin iki yüz santim oldu. bin iki yüz santimden fazla olacak arkadaşlar. Bakın e, ne oldu? bin iki yüz olduğu için Kanarya'da elendi arkadaşlar. Bu Kanarya'da gitti. Şu gitti zaten. Bunlar da gitmişti. Daha bakmaya gerek yok.
Peki kim var burada? bin üç yüz elli ile bin üç yüz var. İşte bin iki yüzden fazla olan. Şu an Kartal ve Atmaca kaldı arkadaşlar. Bakın şimdi dört milyon metreden fazla menzil yapıyor diyor. dört milyon metreyi neye çevireceğim arkadaşlar? Menzili bana kilometre cinsinden vermiş. O yüzden kilometreye çevirmem gerekir. Metreyi kilometreye çevirirken güzel çocuklar ne yapılır? Bine bölünür. Bine böldüm arkadaşlar. dört bin kilometre oldu. dört bin kilometre menzil uçakla bundan fazla menzil yapıyormuş. dört binden fazla olan kim kaldı arkadaşlar? dört bin iki yüzde bakın Kartal var. Demek ki şu Kartal'ın verileri benim için uygundur arkadaşlar. Kartal nerede? Evet, Bursa'da güzel çocuklar. yediye geçtim hemen. yedinci soru bana ne diyor arkadaşlar? Bakın. Uğur annesinden on buçuk ile on iki buçuk saatleri arasında toplam otuz dakika televizyon izlemek için izin almıştır. Bakın otuz dakika çok önemli. İşte program başlama saatleri. Arkadaşlar televizyon programını görüyoruz. on buçukta Sevimli Arı başlıyor. on elli beşte Gece Maymunu. on bir on beşte Canım Ablam. on bir ellide Çıtır başlıyor. on iki yirmide Minik e, Kuzular başlıyor. Bu ne diyor bana arkadaşlar? Yukarıda bir çocuk kanalı belirli saatler arasındaki yayın akışı verilmiştir. Bu yayın akışı sırasında her program biter bitmez bir sonraki program başlamaktadır. Buna göre Uğur izin aldığı süre içinde, izin aldığı süre ne kadar arkadaşlar? otuz dakika. Değil mi? otuz dakika süre içinde bu çocuk kanalda yayınlanan programlardan hangisinin tamamını izleyemez diyor. İzleyemez. Demek ki arkadaşlar otuz dakikadan fazla bir zaman dilimi süren program izleyemez, değil mi? Bakın Sevimli Arı on otuzda başlamış, on elli beşte bitmiş. O halde kaç dakika sürmüş? Yani arkadaşlar burada bir sonrakinden bir öncekini çıkartarak sevimli bulacaksınız. Programların süresini bulacaksınız. Mesela Sevimli Arı nedir? on elli beşte bitiyor, on otuzda başlamış. on elli beşten on otuzu çıkartırsam arkadaşlar beşten sıfır çıktı beş, beşten üç yirmi beş dakika. Bunu izleyebilir. Tamam, bu güzel, doğru. Gece Maymununu bulmak için arkadaşlar on bir on beşten on bir elli beşi çıkaracaksınız. Bundan bunu çıkartınca arkadaşlar ne kadar? yirmi dakika kalır. Onluk alın öbür taraftan. Bunu da izleyebilir. Çıtır'a bakalım. Çıtır'ı izlemesi için arkadaşlar on bir ellide çıtır başlıyor. on iki yirmide bitiyor. on iki yirmiden on bir elliyi çıkaracağım. on iki yirmiden on bir elliyi çıkartıyorum. Kaç kalır arkadaşlar? yirmi dakika buradan, on dakika oradan, otuz dakika kalır. Zaten bunu gösterdim ben burada. Bunu da izleyebilir. Fakat Canım Ablam'ı izleyemez arkadaşlar. Çünkü Canım Ablam bak on bir ellide bitiyor. Yani çıtır başladığı için o bitiyor. on bir ellide bitti. on bir on beşte başlamıştı. on bir elliden on bir on beş çıkartınca arkadaşlar burada ne kalır? otuz beş dakika kalır. Tamam mı? otuz beş dakika kaldığı için, otuz dakikadan büyük olduğu için Canım Ablam'ı izlemeye süresi yetmez güzel çocuklar. Geçtim. sekizinci soruda bana ne diyor arkadaşlar? Bakın hemen son iki soruyu çözeceğim arkadaşlar. on soruya kadar.
Evet, minik penguen Gurzo ve ailesi yıllardır ana buzul ile bağlantısı olan bir buz sahanlığında yaşamaktadırlar. Ancak küresel ısınma yüzünden Gurzo ailesinin yaşadıkları sahanlığın ana buzul ile olan bağlantısının genişliği her geçen gün dört santimetre. dört santimetre incelmektedir diyor arkadaşlar. Tamam. Evet, buna göre minik Gurzo ve ailesinin yaşadığı bu sahanlığın ana buzulu olan bağlantısının genişliği yirmi metre olarak ölçüldükten kaç gün sonra bu genişlik sekiz metre olarak ölçülür? Şimdi arkadaşlar ilk önce ilk başta yirmi metre ölçülmüş. Daha sonra sekiz metreye düşmüş. Kaç metre azaldı? İncelen kısmı bulmak için ne yapıyorum? yirmi metreden sekiz metreye çıkardım. on iki metre kaldı. on iki metreyi arkadaşlar ne yapıyorum? Santimetreye çeviriyorum. bir metre yüz santim olduğu için metre santimetreye nasıl çevrilir? Metre ile santimetre arasında iki basamak var ve iki kere yüz ile çarpılır. on ile çarptım, yüz ile çarptım, bin iki yüz oldu değil mi? on ile çarptım yüz yirmi, bin ile çarptım bin iki yüz santim oldu. Yani bana şunu soruyor. Bir günde dört santimetre azalıyorsa bin iki yüz santimetre ne kadar zamanda azalır? bin iki yüz santimi dörde bölüyorum. Santimler gitti. bin iki yüzü dörde böldüm. üç yüz gün geçmesi lazım arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır çocuklar. Hemen geçtim arkadaşlar. Sondan bir önceki soru dokuzuncu soru. Evet, burada ne diyor bana? Aşağıda Esra'nın anneannesinin tarihi evinde bulunan tahta merdiven modellenmiştir. Bu merdivende üç basamaklı sahanlığa çıkılan ilk bölümden ee, sonra ilk bölümü üst kata bağlayan ikinci bölümde altı basamak yer almaktadır. Yani arkadaşlar diyor ki bak şurada üç basamak, bir, iki, üç. üç basamak şurada var. altı basamak arkadaşlar burada var. Toplamda ne var? dokuz basamak var güzel çocuklar. dokuz basamak var arkadaşlar. Bakalım şimdi. Esra bu merdivenleri kullanarak üst kata çıkacaktır. Merdivende her bir basamak yüksekliği yirmi üç santim olduğuna göre. Arkadaşlar her biri yirmi üç santim değil miymiş? yirmi üç santim, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Peki kaç tane yirmi üç var? dokuz tane yirmi üç var. Esra'nın bu merdiveni kullanarak çıktığı yükseklik kaç metredir? Yani santimetreyi metreye çevirme olayı. altı artı üçler dokuz basamak var güzel çocuklar. dokuz ile yirmi üç santimi çarptım. Çünkü her bir basamak yirmi üç santim uzunluğunda. dokuz kere yirmi üç iki yüz yedi santim yapar. Santimetreyi biz metreye nasıl çeviririz arkadaşlar? Metre buradadır, desimetre buradadır, santimetre buradadır. Santimetreyi metreye çevirirken arkadaşlar bölü yüz yapılır. Her adımda ona bölüneceğinden dolayı iki kere ona bölünür. Yani yüze bölünmüş olur. yüze bölmek nasıldır arkadaşlar? Virgül her zaman buradadır. Bir basamak, iki basamak. Yani iki basamak sol tarafa kayar. iki virgül sıfır yedi olur arkadaşlar. A şıkkı olur güzel çocuklar. Şimdi arkadaşlar hemen onuncu soruya geçtim ve son soruyu çözüyorum. çözüyorum. Bu soruyu çözünce videoyu bitireceğim. Bu videonun yani bu videonun en zor sorusu arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakın ne diyor?
Evet. Bir alışveriş merkezinde anneler günü için hazırlanan bir etkinlikte bir milyon üç yüz elli bin santimetre küp hacminde bir buz kalıbının içine bir pırlanta yüzük yerleştirip buz kalıbı sıcaklığı hep aynı olan salonda demir ızgaranın üzerine koyulmuştur. Bu alışveriş merkezi gelen müşterileri anne sevgisi buzu ne kadar sürede eritir sorusunu sormuş ve doğru cevap veren kişinin buzun içindeki pırlanta yüzüğün sahibi olacağını belirtmiştir. Bu soruyla müşteriler buzun hangi tarihte tamamen eriyeceği ile ilgili tahminlerde bulunmuş olup ve doğru tahminde bulunan kişi pırlanta yüzüğün sahibi olacaktır. Arkadaşlar hikayeyi anlatmış. Keşke okumasak bunları, siz okusanız. Buz parçası var, içinde yüzük var. Bunu hediye edecekler. Buz kalıbı diyor ki arkadaşlar beş Nisan günü saat ondan itibaren erimeye başlamış ve etkinlik süresince buz kalıbının her dört dakikada bir yüz santimetre küp eridiği gözlemlenmiştir. Bu çok önemli arkadaşlar. Buna göre pırlanta yüzüğü kazanan müşterinin tahmin ettiği tarih ve saat aşağıdakilerden hangisidir? Bir ayı otuz gün kabul et, bir günü yirmi dört saat, bir saate altmış dakika kabul edeceğiz. Arkadaşlar bakın burada bizim için ne önemli? bir milyon üç yüz elli bin santimetre küp vardı. Her dört dakikada bir yüz santimetre küp gitti. Bakın güzel çocuklar, ben size bunu burada adam akıllı çözdüm. Bunu bakın şimdi tane tane inceleyelim. Şu bilgi bize lazım. Bir de şunu görelim arkadaşlar. Şimdi birinci aşamada arkadaşlar bizim benim buz parçam bir milyon üç yüz elli bin santimetre küptü. yüz santimetre küpe bölerek yani kaç tane dört dakika gerekiyor onu buluyorum. Santimetre küpler sadeleşti. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. Ne kaldı arkadaşlar? on üç bin beş yüz. on üç bin beş yüz tane dört dakika geçtiğinde bu buz erir arkadaşlar hepsi, tamam mı? on üç bin beş yüz tane dört dakika geçiyor. Çünkü her dört dakikada bir yüz santimetre küp eriyordu ya. O yüzden yüze böldüğümde bu kadar dört dakika geçmesi lazım. Peki on üç bin beş yüz tane dört dakika ne yapar arkadaşlar? Çarptım bu ikisini. elli dört bin dakika yaptı. elli dört bin dakika kaç saat yapar arkadaşlar? O yüzden bir saat altmış dakika olduğu için altmışa bölüyorum. Dakikalar gitti, sıfırlar gitti arkadaşlar. Sadeleşti. beş bin dört yüzü altıya böldüğümde dokuz yüz saat yapar. Yani dokuz yüz saat sonra bu eriyecek arkadaşlar, tamam mı? dokuz yüz saat kaç gün yapar arkadaşlar? Bir günde yirmi dört saat olduğu için dokuz yüz saati ne yapıyorum? yirmi dört saate bölüyorum. Saatler sadeleşti. Arkadaşlar nasıl şurada bölmüşüm. Bakın bunu inceleyin. dokuz yüzü yirmi dörde bölüyorum. üç kere yirmi dört yetmiş iki. İşte on sekiz kaldı. Yanına sıfır koydum. yüz seksen yirmi dörde böldüm. yedi kere yedi kere yirmi dört yüz altmış sekiz on iki kaldı. Yani dokuz yüzü arkadaşlar yirmi dörde böldüğümde otuz yedi gün çıkıyor ve on iki saat artıyor. O halde dokuz yüz yirmi dörde böldüm. otuz yedi gün on iki saat sonra bu buz eriyecektir arkadaşlar. otuz yedi günün içinde bana demişti ki bir ayı otuz gün kabul et. O halde otuz günü bir aya ayırdım arkadaşlar. Bir ay var, yedi gün var. Yani bakın otuz yedi gün yaptı ikisi.
bir ay yedi gün ve on iki saat artmıştı. bir ay yedi gün on iki saat sonra ne zamandan? beş Nisan saat ondan sonra arkadaşlar bir ay yedi gün ve on iki saat sonraki zamanı bulacağım. Bakın beş Nisan saat ondan sonra bir ay sonra beş Mayıs saat on yapar. Bir ay sonra bu. yedi gün sonra yedi gün ekleyin arkadaşlar. beşe yedi ekledim. on iki Mayıs saat on yapar. Tamam mı? on iki Mayıs saat on yaptı. Peki bir de on iki saat ekleyeceğim arkadaşlar. Bu bir ay yedi gün sonra olan zamandır. Değil mi? Buraya not ettim ben. Bakın görüyorsunuz. on iki saat eklediğimde arkadaşlar ona on iki ekledim yirmi iki. Demek ki beş Nisan saat ondan sonra bir ay yedi gün on iki saat sonraki zaman dilimi nedir? on iki Mayıs saat yirmi ikidir. Güzel çocuklar, bir ay yedi gün on iki saat sonra. Evet arkadaşlar, burada beşinci ünitenin beceri temelli sorulardan neyi çözmüş olduk? İlk on soruyu çözmüş olduk. Hemen takip eden videoda hemen diğer on soruyu da yani on bir yirmi arasını bulabilirsiniz. Burada linki bırakıyorum zaten. Ee, videoda bırakmıyorsam videoda bulun. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Diğer dersleri de hep çekeceğim. Beceri temelli soruları Sınav Uzmanı kanalından takip edin. Kanalımıza abone olun. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum.